Herkese merhaba. Bu videoda E-Devlet mobil onay için bildirimleri nasıl açabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için E-Devlet uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra son uygulamalar görünümüne geçiyoruz. Bu ekranda E-Devlet logosuna dokunuyoruz. Açılan menüde uygulama bilgileri seçeneğine dokunuyoruz. Daha sonra bildirimler seçeneğini seçiyoruz. Son olarak bildirimlere izin verin ayarını açık hale getiriyoruz. Bu sayede E-Devlet mobil onay bildirimlerinin gelmesini sağlamış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.